Bana sık sık işte erkek arkadaşlar haplogruplarını yazıp abi ben işte Anadolu'nun yerli Neolitik çiftçilerden miyim? Ee, benim yerli mi haplogrubum diye soruyor. Şimdi bu e, çok fazla sayıda bulunan Anadolu'daki insanlardan örnek var. İskelet kalıntıları var. Bunlardan uygun olanlarından alınan D N A örnekleri var. Erkek olanların Y D N A'larına bakacağız. İlk önce ilginç bir şekilde Anadolu'da dokuz bin dokuz yüz yıl önce, on beş bin dört yüz yıl önce, sekiz bin yıl önce, yedi bin yıl önce yaşamış insanların D N A'larına bakıyoruz. Bakın C M iki yüz on altı, C yani bazal N, çok belki alt dalına inemediler örnek iyi olmadığı için. C bir A, V yirmi, C V yirmi, C bir A, C bir A ve C bir A. Bunlar ilk Anadolu'nun Neolitik çiftçilerinde de var. Avrupa'da da var. C iki haplogrubu her ne kadar Moğollarda, Kazaklarda yoğun olarak bulunsa ve diğer alt grupları da olmasına rağmen C iki B vesaire gibi. Doğu Asya geni olmasına rağmen ilk insanların Afrika'dan çıkmasıyla beraber görmüş olduğunuz gibi burada kalarak C biri oluşturan insanlar var. Yine Hatay'da Tel Kurdi denilen bölgede yedi bin altı yüz yıllık bir D M dört yüz on beş var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bununla ilgili bir de açalım bölgeyi, bu şekilde görebiliyorsunuz. Hemen buradan E haplogrubu var. E bir B. Yine F haplogrubu, yine F haplogrubu var. Yine G H I'nın ilk atası olan Samsun İkiztepe'de bulunmuş bir örnek var. Hemen açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada alınmış Bafra'dan, İkiztepe'den bir örnek. G M iki yüz birler, G iki L yüz elli altılar, G L otuzlar, G L yüz kırk birler, G P üç yüz üç gibi. Şurada Y D N A'larını görüyorsunuz en başta. G M dört yüz altılar, G iki A P F otuz iki doksan dokuzlar. Yine G iki A'ların bayağı büyük bir örnekleri. Bunlar hep Anadolu'da, mesela Kuzeybatı Anadolu'da Barçınhöyük'ten alınmış bir örnek. Barçınhöyük'ün nerede olduğunu burada görüyorsunuz sevgili kardeşlerim. H haplogrubu var.
H'lerin H iki D'ler, H iki D'ler, H iki M'ler ve I haplogrup I iki, bunlar Western Hunter-Gatherer. Avrupa'nın orijinal yerleri. Bunlar da Anadolu'da bulunmuş. J iki B'ler çok e, işte Anadolu yerlerinde direkt sizi zaten gösterir. J iki A'nın işte haplogruplardan tek tek yazmıyorum, tek tek söylemiyorum. Siz burada kendiniz zaten görüyorsunuz. J iki A'nın çeşitli alt dalları, yine J birin çeşitli alt dalları Anadolu'da görülüyor. Yanlarda da mitokondriyal D N A'lar görülüyor arkadaşlar. Bu mitokondriyal D N A'lara da siz bakarsınız elbette. T'ler var. E, dişi örneklerde olduğu için Y D N A olmayanlar var. Bunların çoğu dişi örnek ve K haplogrubunun Anadolu yerlerinde kadınlarda çok büyük bulunduğunu, miktarda bulunduğunu burada görebiliyoruz. Erkek örnek bulabilmek amacıyla gidiyorum. H'ler, K'lar mitokondriyal D N A'da oldukça yüksek arkadaşlar. Çorum'dan, Samsun'dan, İkiztepe'lerden ve Hititlerden, Alacahöyük'ten vesaire çıkan hep bunlarda tabii kadın örnekleri belki daha iyi korunmuştur. Bazılarında kontaminasyon nedeniyle alınamamış olanlar da var. Görmüş olduğunuz gibi Y D N A'ları da <clears throat> olmuyor tabii ki kadın oldukları için. Burada çok yoğun bir şekilde bunları görebiliyoruz. Yine diğer e, sitelerden de ben sizin için e, şey yapacağım. Y D N A'ların antik örneklerime bakacağım. Ve fakat görmüş olduğunuz gibi V üçler mitokondriyal D N A olarak K'lar çok yoğun, T'ler, N var bir de. U ve H modern Avrupalılardaki olan çok yok ama şu çok ilginç. Bak C dört Kalehöyük'te var, Kaman Kalehöyük'te. Bu bildiğin Türk mitokondriyal D N A'sı ve nerelerde çıkmış? Kaman Kalehöyük'te çıkanlar. Hepsi mitokondriyal kadınlardan geçen Late Jinku'larda, Hunlarda vesairede görebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar yayınlarımıza